Devam ettiğimiz yerden kalıyoruz. Şöyle şuraya koyalım ya. İyi duruyor. Balık sende. Ha. Hareket ettiğimi görebiliyor musunuz? Ha evet, görebiliyorsunuz. Bakın tüm silahlarım gitmiş mermisi. Balık derdine, derdine, bir de balık gibi kızarmış. Hayırdır lan <laughs> diye burada adam tek yiyor. Şimdi PlayStation'ın ana yüzünü göstereyim. Ben kontrol ediyorum direkt. Aa, yeni bildirim gelmiş ne? Ama yeni bildirim ne? Aa doğru ya, Los Santos'tan. Balık kızarmış, kızarmış, kızarmış. Seninle. Ana yüzüm çok güzel. Şimdi yallah. Şimdi balık tenine. Bakın abi, full benim kontrolümde oyun şu anda. Duyuyorsunuz. Gel bekle, ben o dı sana yap. Ben burada bir şey demem. Balık derdide tenine tenine balık gibi kızarmış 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 balıkına kızarmış kızarmış kızarmış. Yok, yapamıyoruz. Ben Frank diye geçeyim o zaman. Tüm karakterlerim var. Bazı kişiler de yok. Buradan biraz Baba Pro kanalına meydan okuyorum. Bana abone olacaksınız. Bunu video olarak yayınlayacağım. 15 dakikadan uzun olmayacak. Kısa bir özet olacak. Balık tenli. Beyler, arabamı görmeniz lazım. Mükemmel bir arabam var. Aa, son model için yaptırdım. Paramız kaldı mı abi? Bakın. Balıktan özel bir arabam var. Yani kısacası şunu şuraya koyayım. Heh. Bir tane de burada var. Hangi araba tahmin edin? Los Santos'un en iyi ve hızlı arabasından birisi. Bakın Los Santos diyorum. Başka bir yerin değil. Eğer başka bir yerin olsa şimdi buradan bir şey yapmıştık en son. Hatırladığım kadarıyla. Ya öf gitmiş. Bu parayı çoğaltmak için. Bakın nasıl para çoğaltırsınız onu göstereyim. Home'ye giriyorsunuz mesela RWC'de. RWC unutmayın.
Ha, RWC burada. Şimdi tıklıyoruz. Ha. Bir tanesi kaç dolar? Oo, tüm paramı yatıracağım. Yatırdım. Ha. Tamam, verdim abi. 22 dolarım kaldı. Şimdi full'den çık abi buradan. Şimdi ben motoru modifiye götürmek istiyorum. Ama motorda fazla modifiye yok ya. Lan Franklin. Efendim abi. Sen çıplak ayakla mı geziyorsun? Evet. Ne olmuş? Aa öf. Beyler bakın Franklin çıplak ayakla gelmiş. Abi gir. Burası ev mi oğlum? Nasıl ayağın acımıyor? Abi yaptığım iş şöyle oldu. Anne anam. Neyse şöyle şey yapayım. Şimdi ne yapacağım? Neredeydi ya yatak odamız? Daha yeni taşındım dolayı daha hiç bilmiyorum.
Telefonu getir.
Aha.
Nerede?
Dur burada. Çekiyorum baba. Hemen şöyle alt kat. Baba yeni evler keşfettim. Bak bu benim yeni evim.
Hmm.
Hemen şöyle. Alt kattan değiştirme odası. Balık balık gibi kızarmış kızarmış. Of. Kabadayı gibi olduk. Full set çek. Oo, bu da iyi duruyor.
Değil. Gözlüklü gözlüklü tamam mı?
Ha olur. Ha. Şöyle duralım. Çıkalım abi. Şöyle balık
Hı.
balık.
Heh. Gözlüğü tak şimdi.
Bir de gözlük mü?
Gözlüğü takarsa şey yapar yani gözlük.
Hemen dur. Şurada bir yerlerde olması lazım göz. Değil de. Heh, ayakkabı sonunda. Şu kramponu giyeceğim. Dur şu yere geri gideyim. Burada mıydı? Yok. Balık tanına balık gibi kızarmış. Bunu mu diyorsun sen? Heh. Dur bekle baba. Şimdi oldu mu?
Hı hı.
Ha, alın babamın istediği gibi böyle. Bakayım şurada ayaklarımızın.